Salam Cegrem. Ben Real. Bugünleri Chicken Gun'da portal modu değil de portal bir challenge oynayacağız. Yani portallar gelecek bir süreden sonra. Dostlarım gelecek. Dostlarım koymayacak, şaka şaka. Yani buraya portallar gelecek. O portalların içine gireceğim. Zaten şimdiden de portal gelmiş. Portallardan ne çıkacak bilinmiyor. Şans blokları da geliyor bazen. Şimdi girelim. Bak içinde canavar yok değil mi? Korkuyorum. Hayır. <sighs> Ya bu ne ya? Portal dedim de böyle mi portal? Neyse bir iki saniye beklememiz gerekiyor, ona göre dur diyorum. Arkadaşlar portal geldi yine. Yeni bir portal. Yine aynı yere gelmiş. Girelim. Bu ne? Parkur mu? Yapalım. Aha. Allah. Buradan oraya Allah. Ya düştüm, yeniden başlamam gerekiyor. Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Allah. Ah. Kazandın. Oh yes, zenginim artık. Zaten ben dünyanın en zengin insanlarından biri değil miydim ya? At şunları at. Şunları attım, bunlar gereksizdi. Bunları size vereceğim arkadaşlar. Şimdi bir iki süre bekleyelim. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar az önceden beri burada geliyorum. Aa, portal buradaymış hala. Az önceden beri geziyorum burada. Daha bir şey gör. Bu ne?
Şans bloku. Aa, bu defa şans bloku geldi. Eğik bıçakı al eline. Eğik bıçak. Bende iki tane bıçak var. Biri bu, biri de bu. Ama bu eğik. Bunun adı eğik bıçak değil ki. Neyse. Karambit miydi neydi? O. Açalım. Haydi bismillah. Aa, yumurta çıktı. Deve kuşu yumurtası sanırım bu. Bir dakika yiyeceğim. Bunu ben pişirip yerim. Güzel yumurta bu. Güzel yumurta, evet. Tava neredeydi? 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 Heh. Ben bunu pişirip yiyeceğim. Çok güzel. Oh, mis gibi. Kokusu da geldi. Kıralım kıralım. Aa! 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 Bana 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 vuruyor. Vuruyor, bana vuruyor. Bana vuruyor, bana vuruyor. Öl, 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 öl. Canım az. Canım az. Aa! Öl. Lan öl. Oh. Aa! Oh. <coughs> Oh. Ya yine mi? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyun az önce çok dondu yine. Bak. Az önce yine oyun dondu. O yüzden yeni bir haritaya geldim. Karşımda portal var. Girelim. Aha. 2022, 2050. 2022 bu yıl. Zaten 2022'de olduğumuz için buraya girirsem bir şey olmaz. 2050'ye girersem daha ileriye gidebilirim. Evet. Teknoloji. Ne oluyor lan? Ha. Neyse bunu atalım bir şey. Abi ya, buraya atlayabilirim. Ah, bir şey yokmuş. Arkadaşlar. <coughs> Oğlum. <coughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Of. Neyse. Şimdi diğer portalı bekleyeceğim ben. Bu da sonuncu portal sanırım. Arkadaşlar bu sonuncu portal. Bir tane şans bloku çıktı. 3, 4. Bak. Her videonu açtığımda reklam geliyor. Her ya. Yine dondu. Ha yok, donmamış. Bir tane şans bloku. 3-4 tane de portal gelmiş. Ne oluyor? O. <coughs> Ateş et. Hayır. Hayır. Yok yok, yapamam. Ama yapmazsam geberirim. Ama yaparsam da geberirim. O yüzden ben bunu yapmak zorundayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonra ne diyordum? Videom nasıl olmuş? Bu şans blokları ve portal videom nasıl olmuşsa onun hakkında bir yorumlar atmayı unutmayın. Yorumlar, en güzel yorumları atana kalp atacağım ve sabitleyeceğim. Ne olur arkadaşlar bunu yapın, ne olur çabuk olun. Bay bay. O olmadı bir şey. O zaman bay bay arkadaşlar.